Bir tane çatı var, Cumhuriyet çatısıdır. Onun taşıyıcı kolonu da bu ülkedeki Türk'ün de, Kürd'ün de, Arap'ın da, Laz'ın da, Çerkez'in de, Pomağ'ın da, göçmenlerin de, herkesin ama herkesin bu cumhuriyete sadakatla ve eşit vatandaşlık bağıyla bağlı olmasıdır. Bu ülkede Cumhuriyet kimseyi geride bırakmamak üzerine kurulmuş, ayrımcılığı reddetmek üzerine kurulmuş ve ayrıcalıklı zümreleri de reddetmek üzerine kurulmuş bir yönetim biçimidir. Ne sadece Türk'ü, Kürt'ü, Arap'ı sayarak diğerlerini yok sayabilirsiniz, ne de bunun üzerinden ayrı ayrı yapılar üzerinden ayrı ayrı hayaller kurabilirsiniz. Bizim ortak hayalimiz misak-ı milli sınırları içinde tam bağımsız Türkiye'nin güçlü olmasıdır. Biz Türkiye'nin yeniden güçlenmesi, yeniden şaha kalkması ve Cumhuriyet'in birinci yüzyılının ilk başlarında, ilk çeyreğinde yaptıklarını ikinci yüzyılın ilk çeyreğinde yapması için göreve talibiz. Bir tane örnek aldığımız model var. O da Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize kurduğu, bıraktığı, sonra da Cumhuriyet Halk Partisi'nin onun çok istediği, çok partili rejimi getirdiği, sandığı getirdiği, demokrasiyi getirdiği sistemdir.